Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte milkshake yapacağız. Şu an malzemeleri gösteriyorum. Siz de evde kendi başınıza yapabilirsiniz. Gerçekten çok basit yapımı. Ben kendi başıma yaptım. Evet, burada meyvelerimizi kabımızın içine koyuyoruz. Ben bayağı bir meyve koydum. Güzel olsun diye. Sütümüzü koyduk. Evet, artık koyarsan. Koy biraz. Hızlı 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 koy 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 koy. Evet, şimdi balımızı koyuyoruz. Ay, konuşamadım yine. Balımızı koyduk. Tabi zor konuluyor. Tabi yani balın ne kadar zor konulduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Evet, burada blenderdan geçireceğim. Evet, geçiriyoruz blenderdan. Telefonum şarjda olduğu için çok da aynı yere hep yaptım, aynı yerde. Yoksa meyvelerin yıkama anını gösterirdim. Evet, burada hazır olmuş. Kabımın içine de koymuşum. Burada da içiyorum ama yüzümü göstermedim şarjda olduğu için maalesef. Hepinizi seviyorum. Siz de kendiniz yapın. Evde meyve mi yok?